Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir ürün ve yepyeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte inceleyeceğimiz ürün Winex'in 2in1 USB Type-C RJ45 dönüştürücü adaptörü. Öncelikle bize bu ürünü gönderen www.amazon.com.tr'ye teşekkür ediyoruz. Şöyle hemen kutunun üzerine geçecek olursak, orta kısımda ürünümüzün görseli bulunuyor. Alt kısımda Type-C USB Ethernet dönüştürücü port olduğunu görüyoruz. 2in1 yazısı. Arka kısımda ise spesifik özellikleri bulunuyor. Kasasının alüminyum alaşımdan yapıldığını söylüyor bizlere. Kutunun üzerisi bu kadardı. Şimdi hemen ürünü alabileceğiniz siteye gidelim. www.gsmaksesuar.com.tr'dir arkadaşlar. Buraya girdiğinizde ürünü kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Hemen şöyle ürüne gelelim. Görselleri bulunuyor arkadaşlar burada. Görsellerini görelim şöyle. Aşağıya geldiğimizde ürünün gayet detaylı bir şekilde açıklaması bulunuyor. 100 megabit'e kadar internet desteğinin sunduğunu. Sunumu ise oldukça başarılı bir sunum arkadaşlar. Neredeyse her şeyi bizlere açıklama olmadan da buradan sunumdan görebiliriz. Dizüstü bilgisayarlar, ağ aktarımı, küçük taşınabilir port. Sunum da oldukça güzel arkadaşlar. Hemen şöyle vakit kaybetmeden ürünün kutu açılışına geçelim. Yukarıdan şöyle açalım. Evet arkadaşlar, kutu içerisinden bir adet kullanım kılavuzu çıkıyor ve ürünümüzün kendisi bulunuyor. Evet, ürünümüzü şöyle çıkaralım. Ürünümüz oldukça şık tasarıma sahip arkadaşlar. Direkt çıkarır çıkarmaz Winex logosunu görüyoruz. Oldukça hafif, 15 santimlik bir kablo uzunluğu bulunuyor. Burada hemen RJ45 portunu görüyorsunuz. Veri aktarımı ve internet bağlantısı gösteren ledler bulunuyor. Bir adet USB diyeceksiniz, bunun ikinci portu nerede diye, 2in1 nerede oluyor? Arkadaşlar, USB portunu çektiğimiz zaman alt kısımda Type-C portu bulunuyor. USB portunun bulunmayan cihazlara Type-C portuyla da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet, ürün tasarımı oldukça şık arkadaşlar. Hemen şöyle ürünü test etmek için tabletimize takarak internetin bağlantısını test edelim. Evet, tabletimizin Type-C portuna hemen adaptörümüzü takalım. Takar takmaz zaten adaptörün led göstergeleri hemen yanmaya başladı. Buradan çalıştığını anlıyoruz. Şimdi tabletimizin internet bağlantısını gerçekleştirelim. RJ45 kablomuzu taktığımız zaman direkt burada internet ledinin yanıp söndüğünü görebiliyoruz. Evet, şu anda kablomuzu taktık. Gelelim hemen Wi-Fi'yi kapatalım. Kablosuz modemi. Evet, internete girmeyi deneyelim. Bakalım olacak mı?
Evet. Şu anda internet bağlantımız bulunuyor. Hemen şöyle speed testini gerçekleştirelim arkadaşlar. Uygulamalardan speed testini gerçekleştirelim hemen. Şöyle yapalım. Evet, şu anda testimiz gerçekleşiyor.
Gördüğünüz gibi 70'lere kadar çıkabiliyor. Evet, 65, 69, 70, 71, 72 megabit'e kadar destekliyor. Bu download ve upload testine bakalım. Konu sonucu. 6. Evet.
Evet arkadaşlar, bizim ofisimiz download ve upload seviyeleri bu şekilde. Sizin evinizdeki internet ve ofisinizdeki internet yüksekse bu cihaz rahatlıkla onları da destekleyecektir. Evet, bir de telefonumuzla deneyelim arkadaşlar. Hemen şöyle açalım. Kapatalım. İnternete girmeyi deneyelim. GSM aksesuarına. Evet, hemen GSM aksesuarına girelim. Evet, şu anda Type-C portuyla internet sağlıyoruz arkadaşlar telefonumuza. Evet. Gördüğünüz gibi Wi-Fi şu anda kapalı. Mobil veri de kapalı arkadaşlar. Evet, şu anda Type-C portuyla da rahatlıkla internet sağladık. Evet arkadaşlar, ürünümüz bu şekildeydi. Biz Type-C portuyla denedik. Sizler isterseniz USB portuyla deneyebilirsiniz. Ürünümüz oldukça şık tasarıma sahip. Gayet hafif. 15 santimlik uzunluğa sahip. Bizi böyle güzel ürünlerle buluşturduğu için www.emagaza.com.tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Yine yeni videolarda görüşmek üzere. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve sağ alttan çıkan Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, güvende kalın.